Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'dan yepyeni muhteşem paylaşım geldi. Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi ile Başak'ın tatlı görüntülerini ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.